Hepinize selamlar arkadaşlar. Şampiyon Güçleri serisindeki bugünkü ismimiz Asol. Önce biraz kendisinden bahsedelim. Asol göksel bir varlıktır. Maddi aleme yani Runeterra'ya seyahat edeceği zaman da gökyüzünde süzülen dev bir ejderha gibi görünür. İstediği zaman istediği yere ve boyuta seyahat edebilir. Ama başındaki tacın büyüsü yüzünden bu özellikleri engellenebiliyor. Neyse ki bu büyünün gücü de her geçen gün daha da azalıyor. Tamam abla uzatma diyorsunuzdur. Hemen güçlerine geçelim. Asol güneşin ve yıldızların gücünü kullanabiliyor. Yıldız tozlarına istediği şekli verebiliyor. Bildiğimiz yıldızların yanında minyatür yıldızlar veya bir mızrak sürüsü yapabilir. Ne yapmak istiyorsa. Bunun yanında atmosferdeki elementleri çağırabilir ve istediği gibi kullanabilir. Bu elementlerle de kendi yıldızlarına benzeyen kopyalar yapabilir. Birazcık da yıldız ateşi verdi mi koca dağları eritip lava akıntısına dönüştürebiliyor. Sadece nefesiyle bile dünyanın kavisini çöktürebiliyor. Elementlerden oluşturduğu kopya yıldızlar bile patladığında süpernovalara sebep olabiliyor. İstese bir yıldız çağırıp Runeterra'yı onunla yok edebilir. Ama önce o taçtan kurtulması lazım çünkü Runeterra'ya zarar verdiğinde suretler taçtaki büyü aracılığıyla yıldızlarını öldürüyor. O taçtan kurtulursa Runeterra'nın başına gelecek çok şey var tabii ki. Dostuna tek çağrısıyla harekete geçecek bir ejderha ordusu ve başyapıtı olarak gördüğü takım yıldızı büyük yokluk. Bunların yanında Asol'ün emrinde olduğu düşünülen bir şey daha var. Musibet. Yıldızların gücünü kullanarak dünyanın temellerini yıkmak istiyormuş. Şimdi gelelim asıl soruya.
Coşmaya hazır mıyız? Kıyamet yaklaşıyor. Ne heyecanlı değil mi?